Vatandaşımızın bizlerin bu sağlık alanında bu kadar yoğun şartlar altında çalışırken bizlere biraz daha duyarlı olmayı anlamasını istemekte amacımız. Çünkü bu çok büyük bir kavga, çok büyük bir mücadele, çok ağır bir süreç hepimiz için. Ve bundan en çok zarar gören de sağlık çalışanları oldu. Sahada birebir hastalarla mücadele ettiği için. Evlerimize gitmekten korktuk. Ailelerimize bulaştırmaktan korktuk. Sevdiklerimize zarar vermekten korktuk. Aylarca, Mart ayından beri aylarca evlerini, ailelerini göremeyen arkadaşlarımız oldu. Çocuklarımıza dokunmaya korktuk. İçerideki hastalarımıza yetememekten korktuk. Çünkü yoğun bakımda bu Kovid-19 salgını sebebiyle gelen hastalar gerçekten çok ağır bir tablo yaşıyorlar. Vatandaşlarımızdan bu konuda biraz daha duyarlı olmalarını istiyoruz. Lütfen kendilerinden maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymalarını istiyoruz. Çünkü bundan korunmanın başka yolu yok. Onlar ne kadar dikkatli ve özverili olursa bizler sahada o kadar az yıpranırız, o kadar az vakayla karşı karşıya kalırız. Hiçbir zaman sağlık çalışanları salgın sebebiyle sahada olmaktan kaçmadı. Tek korkumuz ailelerimize ve çevremize bulaştırma korkusuydu. Yoğun bakımı görseler, yoğun bakımda yatan hastaları görseler kesinlikle bunları yapmazlar. Evet, düğünlere gidiyorlar, cenazelere gidiyorlar, bayramlarda bir araya geliyorlar, aile toplantıları düzenliyorlar ve bunları yaparken hiçbir şekilde korunmuyorlar. Bizler de çok özledik ama bizler yapmıyoruz. Sahayı görseler, içeriği görseler bunların hiçbirini inanın ki yapmazlar. Önümüz kış, İşin kötü tarafı hastalığın semptomları griple çok karıştırılabilecek gibi. Biliyorsunuz kış döneminde zaten bağışıklık sistemi insanların düşüyor. Covid düşen bağışıklık sistemini çok seviyor. Çok daha hızlı bulaşa sebep oluyor. Dikkat etmelerini istiyoruz bu konuda. Tek yapılması gereken birbirimize saygılı davranmak. Hasta yakınlarıyla yaşadığımız çok farklı diyaloglar oluyor. Görmek istiyorlar. Çok ağır tabloda olanlarla vedalaşmak istiyorlar. Vedalaşamamak kötü bir duygu. Görmek isteyip görememek kötü bir duygu. Bunları kimse yaşamasını istiyoruz. Çünkü solunum açlığı çekiyor hastalar, nefes alamıyor. Bu tabloya hiç kimse girsin istemiyoruz. İyileşip çıkan tabii ki çok hastamız da oluyor. Onlar bizi inanılmaz mutlu ediyorlar. Ve hiç kimse dışarıdan almıyor bunu. Herkes aile çevresinden alıyor genelde. Dışarıdan alan o kadar az ki bize gelen vakalar arasında. Yoğun bakımda yatan hastalarımız arasında.
Bizler hani en çok sevdiklerimizden görüyoruz bu durumda zararı. Buna hem üzülüyorlar hem dışarıda duran hasta yakınları çok üzülüyor. Ben anneme bunu nasıl yaptım diyor. Farkında olmadan sevdiğin bir insana zarar verebilmek çok büyük bir acı.
Covid sürecinde birçok arkadaşımız, sevdiğimizi, komşumuzu, yani sınıf arkadaşımız, mesai arkadaşlarım bu süreçte sahada, tedavide çok zor tablolarda gördük. Kendi özel hayatımdan ben 20 günlük bebeğimi bıraktım. 150 gün görmedim. Bayram sabahı elime alabildim. Diğer arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım Covid'e yakalandı. Onlarla yaşadığımız psikolojik travmaları anlatılamaz. Ve rica ediyoruz, yani biz bu kadar savaşırken AVM'de sıra beklemek nasıl bir duygu? Hani nasıl bir boş vermiş ya da tatil yerlerinde keyif yapmak nasıl bir duygu, ben çözemiyorum hala. Hani ben bu süreci çok acı yaşıyorum ve hala yaşamaya devam ediyoruz. Hani insanların biraz duyarlı olmalarını rica ediyorum. Tek istediğimiz küçük bir rica, yani bir maske, bir hijyen kuralları. Yani çok ekstra bir şey değil. Biz onlar için en sevdiklerimizi bıraktık.